Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta 10 Block adlı modumuzu oynayacağız. Şimdi hemen girelim. Ben bu şeyi daha çok seviyorum. Bunu seçeceğim. Bunu hemen güncelle. Bastım. Tamam, yükleniyor. Evet, bu oyunu uzun zamandır oynamamıştım. Minecraft uzun zamandır oynamamıştım. Silmiştim. Sonra bir hata vermiştim ve bir daha oynamamıştım. Bir daha göstermeye devam. Evet, yükleniyor şu an. Yükleniyor, yükleniyor. Evet. Ay, umarım gideriz. Evet, başladık. Evet, güzel bir adada doğduk. Şu an güzel ilerliyoruz. Aa, kırdık. Hayır, niye düşürdü beni? Neyse, neyse, tamam. Düşürmüş olabilir, sıkıntı yok. Bir daha doğalım. Elimizden şey gitti. Nasıl yapacağız? Bozuk mu acaba? Orman diyor. Daha yeni yüklendi galiba. Orman bölümündeyiz. Evet, şu an ölmezsem yapacağız. Tamam, yanına koyayım. Koyarsam daha mantıklı olur. Ne çıktı? Harika, sandıktan güzel şeyler çıktı. Şimdi ben bunlarla güzelce ne yapmayı düşünüyorum. Umarım olur yani. Büyümeyi düşünüyorum ya. Büyütmeyi düşünüyorum. Bütün adayı büyütmeyi düşünüyorum. Toprak mantıklı. Bir daha toprak. Toprak çıkması iyi bir yandan. Adımı genişleteceğim. Biraz daha kırmam lazım. Biraz daha. Aa, hep toprak çıkıyor ama biraz da odun çıksın. Neyse, evet, kırıyorum. Kırıyorum. Ama yeter, topraktan bıktım. Üstüne gitsem neyse, gitmeyeyim ben. Tehlikeye atmayayım. Evet. Biraz daha genişleteyim. Bu kadar yeter mi? Biraz daha, biraz daha. Koyalım şöyle. Tamam, bu taraftan da genişleteceğim ama yetecek mi? Yetti. Diğer taraftan da genişleteyim. Şöyle koyayım, koyayım, koyayım. Tamam, son bir bu tarafı genişleteyim. Ondan sonra sandığımı koyacağım. Kalmadı ama. Neyse, neyse. Sandığı koyayım direkt. Sandığımın içine malzemelerimi hemen koyayım. Şimdi bunları güzel bir tarlaya dönüştürmeyi düşünüyorum açıkçası. Şimdi kırmaya devam edelim. Evet, toprak, toprak. Tamam, toprakla büyütürüz, sıkıntı yok. Sırada ne geliyor? Ne geliyor? Evet, odunumuz. Odunlar iyi, odunlar iyi. Tamam, sıradaki odunumuz geliyor. Aldım. Şimdi ben bu odunları şöyle, ben riske atmaya gerek yok.
Kır, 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 kır. Toprak çıkıp çıkıp duruyor ve kaç tane blok kırdım. Yanında yazıyor blok mined yağmur yazıyor. Şu an 44 blok olmuş. Baştan bir çalışma masasıyla ilk craftlarımızı yapmaya başlayabilirim diye düşünüyorum. Şimdi buradan hemen çalışma masası yapacağım. Çalışma masasını buraya koyacağım. Çalışma masasından güzelce bir odun yapacağım. Bundan bir tane şey yapacağım. Ve kazma için biraz daha oduna ihtiyacım var. Bunun sıkıntısı çekiyorum, evet. <laughs> Yani baştan başladım. Bu seriyi ben izlenirse devam ettirmeyi düşünüyorum. Şimdi bir tane bu, bir tane de bu yapayım. Taş çağına geçene kadar bunlarla geçinirim. Evet, toprak, toprak, toprak. Tamam, odun. Odun. Toprak, toprak. 56 100 blokta mı değişecek acaba? Kaç blokta değişiyor hakkında hiçbir fikrim yok. Bir kazma bir el, bir kazma bir el. Ay balta. Daha kazma çağına geçmedim. Umarım yakında kazma çağına da geçerim. Şimdi kalsın. Birazcık şuradan şöyle koymak istiyorum. 36 tane var. Biraz da büyütelim. Büyütelim. Büyütmek önemlidir. Ne kadar büyük o kadar iyi. Fakat hangisi olduğunu... Evet bu. Hangisi olduğunu karışmamak amacıyla şöyle bir şey yapmak istiyorum. Burası büyüyünce öyle yaptığım anlaşılmayacak diye düşünüyorum. Evet, hemen yavaştan koyalım. Evimi de yapacağım. Güzelce rahat olacağım ama şu an tek amacım gelişmek. Daha taş çağına bile geçmedim. Tamam. Şimdiden büyüttüm bayağı bir. Başka bloğum yok. Devam. Aşağı atıyor mu diye bakacağım. Evet, aşağı düşürüyor. Bu birazcık sıkıntı. Üzerinde durmamam lazım. Evet. Tamam, küçük bir duraksama oldu. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Hiçbir şey yapmadım. Şimdi gece oluyor. Şöyle eğilerek kırmaya devam edebilirim. Baltamı da alayım. Baltamı da unutmayayım. Balta güzeldir. Sanırsam bana gelmiyor. Kırdıklarım bana gelmiyor. Bu iyi fikir değilmiş sanki. Şunu kırayım o zaman.
Şuradan kıralım ben de. Devam ediyoruz. İlk hayvanımızı çıkarttık. Evet, buradaymış. Korktum bir an. Şimdi bu hayvancağızımıza çit yapmaya yetecek kadar odunumuz sanırsam yok. Bakalım. Heyecanla bekliyordular. Çit için ne kadar lazım? Çit ne kadar lazım? Evet, çit çağını daha geçmişim büyük ihtimalle. Bu arkadaşımız biraz daha bekleyecek. Umarım düşmez. Değil mi? Düşmezsin, akıllısın. Sonra seni çoğaltacağız ve yapacağız. 72. Bal kabağı güzel. Bak çoğaltıyoruz sanki. Aa, süper sandık. Oha! Süper sandığı beğendim ben. Tamam, süper sandık yes. Beklemiyordum böyle bir şey olacağını. Güzel şeyler çıktı. Harika. Süper sandığı da kırıyorum. Ve boş. Evet. Ay ay, özür dilerim. Hayır hayır. Vallahi öldürürüm seni. Gel buraya. Bak. Görüyor musun gözlerimi? Lazer fışkırtırım ve seni öldürürüm. Yerim. Tamam mı? Anladın mı beni? Salla kafanı, anladın mı? Anlamıştır o beni. 2000 years later. Evet. Devam ediyoruz. Yani toprak çıkması büyüteceğim. Alnımı. Ama bir dakika. Ama ağaç çıkmıyor. Çıkmıyor yani. Orman çağındayım. Ağacın çıkması lazım arkadaşım. Neyse, devam ediyorum. Gece kırmak da hiç güzel değil. Kırıyorum, devam ediyorum. Şu an 114 blok kırdım. 200 blokta mı olacak acaba? Yani çok çabuk hızlı da olmasını istemem. Çok uzun da olmasını istemem. Şimdi ne toplamışım bir bakayım. Gayet güzel. Bunları sonradan yapacağım. Balkabaklarım güzel. Tam gayet iyi ilerliyorum. Fakat birazdan kırılacak bir baltam var. Tam ne taraftan genişletebilirim? Burası güzel bence. Böyle böyle gideceğim. Ha, tamam.
Domuzumuz için de konforlu bir alan sağlamış oluyoruz. Rahat mısınız efendim? Efendim rahat mısınız yerinizden? Bak kafasını sağlıyor. Çok rahatmış. Ben sallatmadım kesinlikle ya. Yani ben sallattım diyenler yanılıyor. Şimdi şuradan da şöyle. Ah! Ah! Tamam tamam. Düşmedi düşmedi düşmedi. Evimi de yapacağım. Sonra rahat olacak. Benim malzemeleri olabildiğince iyi kullanmam lazım. Yoksa olacağını da olmayacağını bilmiyorum ama riske atmamak için ne yapayım? Sonradan bazen bazı modlarda sonradan çıkmıyor. Yani orman modundasın. Bir tane kaldı. Orman modundasın diyelim. Ondan sonra işte oynuyorsun oynuyorsun, orman modunu bitirdin. Taş çağına geçirdi seni. Bir daha odun vermiyor. O yüzden biraz sıkıntı. Ben bunu yerine aldım. Bunu da alayım. Taş çağına bir türlü geçemedim. Yine bir kazma balta daha iyi ya. Evet balta daha iyi. Şunları koyalım, ölüyorum. Belli olmaz. Aslında uzaktan da kırmam lazım ama. Bir şey gelirse hemen kaçmak için. Ama yani daha yeni. Çok bir şey geleceğini sanmıyorum. Aha, sandık mı? Evet, güzel. Geliştiririm. Oo, ağaç çıktı. Bir dakika, şu ağaçlar başka ağaç çıkmış mıydı? Çıkmış, tamam. Ağaçlar önemli. Şurası ve şurası için güzel bir ağaç yapayım. Ondan sonra şurası ve şurası için de. Şimdi güzelce şuraları süsleyeceğim. Güzelce ne olsun ya. Bahçe gibi gül koksun bahçemiz. Sen değilsin sen. Gül kokulu bahçemiz olacak. Gül kokulu olacak. Şöyle etrafı dağıtayım. Bitti. Tamam. Gül kokulu bahçemizi yaptık. Bir koklayayım. Bir koklayayım. Bu neye benziyor bunun kokusu? Bilemedim. Bu da başka bir şey. Bu da başka bir şey. Bizim bahçemiz ne kokuyor? Bak bu turuncu lale. Bizim bahçemiz turuncu lale kokuyor. Evet, devam ediyorum. Korkup sana ihtiyacım yok.
Tavuk ikinci hayvanım. Umarım tilki çıkmaz. Tilki çıkarsa içim zor. Domuz mu? Ne yapmaya çalışıyorsun tatlım? Evet, devam ediyorum. Odun tamam, güzel. Artık yeni çağa geçebilir miyiz? 142 blok kırdım ama. Aha. Ah, tamam, lale kokulu olmasını istiyorsun, anlıyorum. Yemek çıktı. Acıkmıyor muyum ben? Ekelim bari. Ne yapalım? Pembe çiçek bak, pembe laleyi severim. Turuncu lale şuraya. Laleler daha güzel gözüküyor. Bakayım. Yani. Abi de bu varmış. Müge. Garip. Bakayım 146 blok, 147, 148, 149, 50. Evet ya, böyle kırmaya devam edeceğim. Gayet güzel devam ediyorum bu arada. Şu an topraklarım var. Toprak, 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 toprak. Topraktan bayıldım artık. Toprak, toprak. Bu topraklar nasıl düşmüyor da kum düşüyor onu da anlamadım. Toprak, toprak, toprak. Bir tane daha toprak. Bir tane daha toprak. Toprakta toprak, toprakta toprak. Aha, ikinci hayvanım. Bakayım. Siz yakışıklısınız ha. Kız mısınız erkek misiniz bilmem. Şimdi biraz daha büyütelim. Hedefim şu an ev yapacak kadar büyütmek ve taş çağındayken ev yapacak kadar büyük bir yere sahip olmak. Ve ayrıca ne kadar büyük alan o kadar çok düşmeyen hayvan. Düşecektim. Allah'ım ölecektim ya. Şu an gayet rahat ilerliyorum. Eğer böyle TNT falan çıkmazsa, ileriki seviyelerde böyle basamak TNT falan üzerine durunca patlamazsa ya da creeper çıkmazsa, iskelet falan çıkmazsa ben çok rahatım yani. Böyle hayatımı sürdürebilirim, ben devam ettirebilirim. Ah. <sighs> Koyma artık yanlış yere. Ah, ah, düşecektim. Neyse, o yüzden envanterimde değerli bir şey yeter. Bulundurmuyorum. Düşeceğim diye. Mesela sen şuradan bir TNT patlar. Burası gider falan. Ah, yeter ama. Sen böyle böyle büyüteceğim işte. Şu an gayet güzel bir Tamam. Topla, topla, topla. Başka bir şey çıkmayacak mı? Tamam, bal kabağı. Şurayı kapatasım geldi. Sen böyle böyle büyüteceğim işte. Şu an gayet güzel. Tamam, topla, topla. Başka bir şey çıkmayacak mı? Tamam, bal kabağı. Şurayı kapatasım geldi. İçimden bir ses burayı kapatmalısın diyor. Toprakları koyuyorum, odunlarımı koyuyorum. Koyuyorum, bal kabaklarımı koyuyorum. Artık senin de zamanın bitti. Çubuklarımı koyuyorum. Tamam. Seni koyuyorum. Şimdi sonra birleştirip koyuyorum. Evet. Burada bir kural var. Yere düşme riskinden dolayı her seferinde eşyalarını koyacaksın. Kim bilir belki TNT çıkar. Bu da patlayacak, bu da patlayacak. Patladı. Diğerini alalım, diğerini alalım. Böyle böyle devam ettireceğim ya. Daha kırmadım, dokundurdum. Neyse, olsun olsun. Dokundurdum patladı ya. Of. Tamam şimdi. Sen olmazsın. Kalmamış. Harika. Harika ya. Taş yerine geçmek istiyorum. Eritmek istiyorum. VIP sandık çıkmasını istiyorum. VIP sandık çok iyiymiş. Hayatımı VIP sandığa bağladım. Evet. Şimdi buradan koyalım. Evet. Bir an benim beyin durdu. Neden diye sormayın. Evet, güzel havada kırmaya devam edebilirim. Yağmur yağmıyor, seller akmıyor. Bayram kırmızı camlar bakmıyor. Kıralım, kıralım. Evet, harika. Bak 200 oldu. 250'de hadi 250 olsun bari. Yok, bana ters geldi. Evet. Aynı şeyler çıkıyor. Harika. Olsun ya. Bunları baltayla kırmak. Bak her kırışımda ne kadar fazla bal gidiyor. Taş kazma da yapamıyoruz ki arkadaş. Dondu ve... Merhaba koyuncuk. Hayata gözlerini açtın demek ki. Vay canına. Bayağı güzel oluyor ya. Bunlar otlayacak falan. Etrafta dolaşmaları daha mı iyi?
Bence etrafta dolaşmaları daha iyi, böyle daha doğal gözüküyor. Şimdi sen sana, sen sana, sen sana, sen sana da sen birazdan kırılacağım. Neyse boş ver. Devam ediyoruz. Hoşuma gitti bu yer ya. Çiçekler falan var, hayvanlar dolaşıyor. Tabii bir tilki çıkarsa şu an ölecek tavuğum. Kurt çıkarsa keçim ölecek. Merhaba arkadaşlar. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Bir dakika, siz havuç yiyorsunuz değil mi? Bak aklıma hiç gelmedi. Gel buraya. Sen neredesin? Sen de gel. Sevişin, koklaşın. Ha? Yavrumuz nerede bizim? Hani yavrumuz yok. Aferin. Yaşasın. Küçük bir yavrumuz oldu. Bunları ekmeyi düşünmüyorum, buğdayları. Küçük bir tavuk yavrumuzun olmasını istiyorum. Şu an burayı büyütmem lazım gibi hissediyorum. Nedense içimden bir ses burayı büyütüyor. O yüzden ben de büyüteceğim. Yeter. Ay düşme. Vallahi öldürürüm. Telefonla Minecraft'ta fena olmuyormuş. Bilgisayardan daha iyi oluyor ama telefondan da fena olmuyor yani. Hayır, hayır. Ölme. Neyse, çok önemli bir şeyim yoktu. Kumlarım vardı. Baltam vardı. Yoktu, önemli bir şeyim yoktu. Orman çağı ne zaman bitecek? Sıkılmaya başladım. Bu ve bu. Balta için 3 tane lazım. Evet, balta için 3 tane lazım. Harika. Dünya düşüne falan düşmedim canım. Yalan söylüyorsun. Ben asla öyle bir hata yapmam. Evet, şimdi sen, sen, sen ve sen. Sen değil, bir dakika ya. Her şey sen deyince insan kafası karışıyor tabii. Şu an hayatımdan çok memnunum. Evet, çiçekler çıksın. Harika. Aha, buğdayım var. Kaç tane tavuğum var benim? Bir tane ya. Bir şey de yaramıyorsun tavuk. Neyse olsun, 6 tane buğdayım oldu. 2 tane, 4 tane şeyim oldu. Tamam, şimdi bunları da güzelce böyle olmayan yerlere serpiştirelim. Şu an güzel bir yer oldu. Evet, bak böyle hayvanlar dolaşıyor. Güzel bir yer oldu ama ben bu çiçekleri yıkmak zorunda kalacağım sonra. Olsun olsun.
İçimdeki ses şu an güzel şeyler söylemiyor. Şu an içimdeki ses diyor ki domuz pirzola. Ben gerçekten yiyemiyorum. Minecraft'ta da aha ne çok çıkıyor. Aa, su çıktı sonunda. Tarla için bir adım. Ve buz çıktı. Sonunda farklı şeyler. Yaşasın! Bu bir işaret olabilir. Bu ne için bir işaret olabilir? Orman çağının bitmesi için bir işaret olabilir. 250. bloğa geldim. Bir zahmet olsun. Evet, güzel. Bak şu benim hoşuma gitti. Ama ağaçlar benim hoşuma çok gitti. Patatesim oldu. Buyum oldu. Suyum oldu. Tuzum oldu. Bir dakika, sen şuraya geç. Sen şuraya geç. Sen şuraya geç. Şu an çok mutluyum. Hayatıma kasabada devam edeceğim. Benim ağaçlarım niye büyümüyor? Aha! İlk yumurtam. Oo! Çıkart. Benim ağaçlarım niye büyümüyor derken olması. Neyse, devam edelim. Çok şansa gidiyorum şu an. Yeraltı seviye 2 yaşasın. Hayatımda bu kadar şansa gittiğim zaman bulamamıştım. Sonunda. Evet, kazmaya ihtiyacım var artık. Sonunda. Bak burada yazan çok iyi okuyamamıştım. Okuyalım. Boşluğun ortasında tek blokta başlarsınız. Ancak bu bloğu her çıkardığınızda değişir ve farklı biyomlara dayanarak sizi 10. seviyeye götürür. Hayatta ve Ender ejderhasını yenebilir misiniz? Yenebilir miyiz? Ben Ender ejderhasını hayatımda hile yapmadan bir kez bile yenmemiş insanım. Kim bilir, belki bu videoya denk gelir. Harika, çok güzel gidiyor ya. Sonunda artık bir tane fırın yapabileceğim. Yemeklerimi ısıtabileceğim. Bak burada yazan çok iyi okuyamamıştım. Okuyalım. Boşluğun ortasında tek blokta başlarsınız. Ancak bu bloğu her çıkardığınızda değişir ve farklı biyomlara dayanarak sizi 10. seviyeye götürür. Hayatta ve Ender ejderhasını yenebilir misiniz? Yenebilir miyiz? Ben Ender ejderhasını hayatımda hile yapmadan bir kez bile yenmemiş insanım. Kim bilir, belki bu videoya denk gelir. Harika, çok güzel gidiyor ya. Sonunda artık bir tane fırın yapabileceğim. Yemeklerimi ısıtabileceğim. Arada bir yine çıkıyor. Olsun. Taştan mı yapsam evimi? Yok, taştan güzel durmaz. Evet ya, taştan güzel durmaz. Evi ben güzel bir şeyden yapayım en iyisi.
Evet. Bu bununla kırılmayacak. Ama artık bir sorun etmiyorum. Çünkü artık taştan bir kazmam olacak. Sonra şöyle güzel bir şeyim olacak. Hayır, sen buraya gelme. Sonunda ya. Bay bay size. Sen gel. Sonunda taş kazma. Seni bekliyorum. Gece oluyor. Hadi bu geceyle birlikte videomuzun sonuna gelelim. Bay bay. Hoşçakalın.